Görev kontrol. Sola doğru yanaşıyorum. Yanaşıyorum.
Sola %5'lik açı. Sola doğru yanaşma onaylandı, tamam.
Sağ %9. Sağ onay. Sağ %9 yanaşma talebi.
Sağ %9'luk yanaşma talebi onaylandı, tamam.
Sesimi duyuyor musun?
Devam edin.
Evet. Dost doğru ilerliyorum şu anda.
Sağ taraf serbest mi, tamam? Serbest mi?
Evet, serbest gözüküyor görev kontrol. Ediyorum, serbest gözüküyor.
Yanaşıyorum görev kontrol. Onaylıyor musun?
Onaylandı, tamam.
Park etmek, aya inmeye benzemesin. Otomatik park sistemiyle Ford Focus, tüm Ford yetkili satıcılarında.